Hepinize merhaba arkadaşlar. KingLeriN Oyununa hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, bu sefer yani e, neydi? Challenge yapacağım bu el. Yani KingLeriN Oyununa hoş geldiniz. E, şimdi arkadaşlar bak. E, neydi? Bu çıktı işte böyle aşağı atma şeyi. Kıl, blok ve kazma alıp adamlara gideceğim. Sarıyı e, bak bir kere ölürsem yeniden başka bir video yapacağım. O yüzden ölmemem lazım. Şu an bu birinci. Yani başka bir odaya gireceğim işte arkadaşlar yani. O yüzden yani hiç ölmemem lazım. Aa, altı şey var ha. Hızlıca gitmem lazım. Tamam. Bu bize yeter. Şimdi blok alacağım arkadaşlar. Bizim adamlar belki şuna vuracağım. Hah. Tamam. Hızlıca yapmak istiyorum. Yani baya bugün video gelecek zaten. Uhu. Yarın da arkadaşlar şey e, gideceğim. E, canlı yayın açacağım Nimo T V'de. Açıklamaya şey adımı yazarım işte. Saat ay yarın saat kaçta olsun ulan? Saat yedi buçukta yayını başlatırım. dokuza kadar gider işte. Şimdi zırh da alalım kendimize. Arkadaşlar ben zırh alıp geliyorum. Evet arkadaşlar aldım, şimdi gidiyor oraya. Bir de altın kazmam var arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu stick. Aa, bu ne stick şeyi arkadaşlar aşağı atıyor, böyle daha uzaklara götürüyor. Ee, Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız bir de korku videosu canlı yayında yaparız ya da videoya da oradan alırız. Korku videosu istiyorsanız like atın yani bu videoya şimdi altı like gelirse diğer iki bölümde çekeceğim yani korku videosu. Şimdi ben sarıya gidecektik değil mi? Ee, sarıcık oradacık. Sarıcık oradacık. Tamam. Şimdi sarıyı kimse patlatmaması lazım. Sarıcık ne yapacak? Ay bu. Oo, düştü aşağı. Oo, gördünüz arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. <laughs> Aa, arkadaşlar ejderha. İlk defa görüyorum arkadaşlar ejderha. Bizden yeşiller bir de. Aa, arkadaşlar. Aa. Hayır arkadaşlar. Onu saymıyorum arkadaşlar. Çünkü yani bizim adam geldi orayı patlattı. O yüzden saymadım. Yani biliyorsunuz ama anlamadınız. Neyse hızlıca gidelim. Hmm. Hemen gideceğim arkadaşlar. Uh, videoyu bitir. Üç dakika. Tamam arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu kazmayı aldım. Bitti demeyin arkadaşlar şimdi. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Yani bunu saymıyorum çünkü bizim adamdaki ejderha kesti. O, oraya ejderha kırdı arkadaşlar. Yani bana da bu terbiye yakışmaz sandım ve <laughs> şey terbiye yakışmaz ve o yüzden biliyorsunuz. Anana ah. Maviden geçeceğim. Bıt bıt bıt. Oh. Herkesin de e, iftarı yani orucu kabul olsun Allah. Ramazan ayındayız arkadaşlar. Orucunuz kutlu olsun. Kutlu demiyorum. Şey e, umarım orucunuz işte anladınız arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu hile değil misin? Arkadaşlar hemen ah, ah. Kayıtta değil mi lan? Sonra boşa gitmesin. Arkadaşlar aa! Hadi lütfen.
Arkadaşlar kestim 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 kestim. Ke öleceğim. Tamam arkadaşlar, görevimizi yaptık. Tamam, görevimizi yaptık. Artık, artık bitti. Şimdi görevimiz arkadaşlar, kırmızıyı kesmek. Ama gebermemem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan kurtulduktan sonra videoyu başlattım. Arkadaşlar ya videoyu videoyu durdurdum, hemen aşağı düştüm ve öldüm. Aa bakın bakın. <laughs> Bakın. Aa, aa, nasıl bir şey? Daha biz arkadaşlar üç kişiyiz. Neyse, kırmızıya gelene kadar videoyu başlatacağım. Arkadaşlar yolda e, mavili var, mavilinin yumurtasını kıracağım. Can da. Oh diyor, bizim adam geldi. Gel ulan gel gel dedi. Bizim Edom. Bu ne lan? Lan vuramıyoruz. Arkadaşlar maviliği kıracağım. Oho. Ay, mavili nerede lan? Arkadaşlar. Mavili. Aa. Arkadaşlar bunların başka oyunu da var yani. E, Blockman oyun, Go şey oyununun başka şeyleri de var. Hayır hayır hayır, bizim takımdaki kıracak. Hayır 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 hayır. İzin vermem. İzin vermem lane. Aha bizim adam. Oyalı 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 oyalı. Arkadaşlar ben kırdım. Kırdım arkadaşlar, gördüğünüz kırdım. Kırdım ben. Oldu arkadaşlar. <gasps> Kırdım arkadaşlar. Ee, videoyu bitiriyorum o zaman. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, zaten şey neydi, orucumu orucumu size... Aa, bizim ad... Lan başka adam var. Aa kestim. Ya da dur, bu video bitene kadar işte. Bu el bitene kadar yapayım işte. Evet arkadaşlar. Şimdi dur. Ben kendime bir <laughs> dedim kendime ben biraz yemek.
Hmm. Ne yapsak lan? Ne yapsak lan? O zaman ben altın şey alayım. Altın kazma. Öyle öldüreceğim arkadaşlar. Ne yapacağım başka? Tamam. Lan blok. Tamam, on altı yeter bize arkadaşlar zaten. El bitiyor. Golden Apple'ım da var. Mükemmel. Ben videoyu bitiririm arkadaşlar. Bugünkü video bu bugünkü videomuzda bu kadardı. KingLeriN Oyununa hoş ya, gö- görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Diğer yani canlı yayın saat yedi buçukta yarın olacak Nimo T V'de. beş beş on like son hay dur altı like yap e, şey atarsanız bu video yani şey korku videosu gelecek. Görüşmek üzere. Bye.